Elazığlılar C H P'li isimlerin tepki çeken bu ifadelerini unutmadı. Bugün şehri gezecek olan Kemal Kılıçdaroğlu'nu hatırlatmak için hazırlık yaptı. Elazığ'da partililerle bir araya gelecek olan C H P Genel Başkanı esnaf ziyaretine çıkacak. Yıllar sonra C H P'den milletvekili çıkaran kente teşekküre giden Kılıçdaroğlu yarın da dönecek. Programı dahilinde şehir içinde gezecek olan Kılıçdaroğlu için merkezdeki billboardlara dikkat çeken afişler asıldı. Kendisi ve C H P'li bazı isimlerin kullandığı ifadelerin yer aldığı afişler sosyal medyaya düştü. Elazığlıların bu afişlerle C H P'li isimlere tepki gösterdiği belirtildi. Kılıçdaroğlu buna cevap verebilir mi başlığı altında öncelikle C H P liderinin Selahattin Demirtaş'ın göğsüne şeref madalyası takacağım sözleri hatırlatıldı. Bir başka afişte ise C H P İstanbul Milletvekili Gürsel Tekin'in iki bin yirmi üç seçimlerini kazanırsak H D P'ye bakanlık verilebilir ifadeleri yer aldı. Elazığlılar, C H P İstanbul Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'nun iktidara gelirsek İHA ve SİHA üretimi duracak cümlesini de unutmadı. C H P Genel Başkan Yardımcısı Ünal Çeviköz'ün Türkiye maalesef Azerbaycan'a yardım ediyor ve C H P Genel Merkez Parti Meclisi üyesi Nevaf Bilek'in Diyarbakır Kürdistan'ın bir parçasıdır sözleri de afişlere yansıtıldı.